Dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Önemli bir gelişme var. Hong Kong piyasaya dahil alıyor. Çin, Asya ülkelerinden Hong Kong piyasaya dahil oluyor. Bu şu soruyu getiriyor aklımıza. Çin dahil olacak mı? Çin'in dahil olması demek piyasaya büyük bir şey arkadaşlar. Öyle indirgenecek bir şey değil. Biliyorsunuz ki daha öncesinde bundan 1-2 yıl önce Çin piyasadayken Bitcoin 40 bin dolar seviyesindeydi ve Çin tam o sırada ben kriptoyu yasaklıyorum dediğinde 20 bin, 19 bin dolara kadar düşmüştü. Yani burada Çin'in girmesi demek piyasaya arkadaşlar. Bitcoin eğer burada 25 bin dolarsa 50 bin dolara kadar. Yani bunu ikiye katlayabilecek bir mekanizmadan bahsediyoruz arkadaşlar. O da Çin. Şu an için Çin piyasada yok. Fakat yavaştan bazı söylentiler var arkadaşlar. Bunları takip etmekteyim. Şunu soranlar var. Çin piyasaya dahil olacaksa tüm mala gireyim mi? Bunu yapmayın arkadaşlar. Bunlar söylentilerden ibaret ki şu var sadece. Hong Kong piyasaya dahil oldu. Bunu bilelim. Bugün itibariyle Hong Kong piyasaya dahil oldu arkadaşlar. Yatırımcılar için Ethereum, Bitcoin büyük çaplı kriptoların şu an için yatırımcılara açıldığını söyledi arkadaşlar. Yani küçük yatırımcılara da devam edecek şeklinde bir beklenti var. Özellikle de kriptonun merkezi olma yolunda biz de ilerleyeceğiz dedi Hong Kong. Bu çok önemli gelişmeydi. Bugünün en önemli gelişmelerinden biri buydu arkadaşlar. Peki Çin'i sürükleyebilir mi? İşte asıl mevzudan biri de bu arkadaşlar. Çin'in eğer sürüklenmesi çok büyük bir olay. Bunu gerçekten isteriz. Fakat takip ediyorum. Sızıntı haberler olursa yine sizlerle paylaşacağım Çin'e dair. Shibarium'a gelecek olursak da arkadaşlar, Shibarium'la geçen iki videodur konuştuk arkadaşlar. İşte Kaal'ın babasının ölmesiydi vesaireydi, şuydu, buydu. Yeni bir blog yazısı daha ele aldı Satoshi Kusama, baş geliştirici. Bunun detaylarını sizler için tabii ki okudum. Fakat bunu yarına saklıyorum dilerseniz. Çünkü yarın sadece bununla ilgili olsun. Tüm Shiba yönergeleriyle ilgili olsun. Nelerden bahsetmiş vesaire. Bugünü sadece önemli bilgilere ve şu anın hızlı gelişmelerine vermek istiyorum. Fakat yarın Shiba ile ilgili Shibarium'un baş geliştiricisinin yayınlamış olduğu makaleyi sizlerle paylaşacağım ve de neler söylemiş bunu konuşacağız. Biliyorsunuz bir Mayıs'a kadar çıkacağı söyledi. Mayıs'a kadar çıkacağını söyledi bize. Daha sonrasında dedi ki Shibarium grubu, Telegram grubundan tekrar kapandı şeyi kullanıcılara ve daha sonradan da bir hafta içinde çıkabileceği konuşuluyor. Fakat şunu bilelim, gerekli bilgileri alıyorum ben. Hiç merak etmeyin bununla ilgili. Bununla ilgili de kapsamlı bilgileri size yarın vereceğim. Sadece Shiba'ya ait bilgi olacak çünkü. Bugün önemli bir konu da şu arkadaşlar. Çarşamba günü, yani 2 gün sonra FED tutanakları geliyor. Bu da çok önemli bir gelişme. Unutmayın, çarşamba günü. Bu hem altını hem gümüşü hem kriptoyu hem her şeyi etkileyecek olan bir FED tutanağı olacak. Çünkü önümüzdeki ayın neler içereceğini yani önümüzdeki FED toplantısında neler olabileceğini göreceğiz biz çarşamba günü arkadaşlar. Ayrıca biliyorsunuz ki piyasada bir hafiften de bir korku vardı, işte işsizlik oranının azalacağına fazlalaşması. Bu da biraz da bu çarşamba gününü heyecanla bekletiyor piyasaları. O yüzden merakla bekliyoruz. Buna dair bilgileri de ve bundan önce, yani toplantı öncesinde yine de konuşacağız arkadaşlar. Dostlar durum böyle. Floki ile de ilgili şeyi istiyorsunuz biliyorum. Floki'nin yol haritasında istediniz. Bunu da yarın önce Shiba, arkasında da Floki ile ilgili yol haritasından sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Bugünün en önemli haberi dediğim gibi gerçekten Hong Kong'un piyasaya dalması ve akabinde de çarşamba günü olacak olan FED tutanakları çok önemli ve Çin'in piyasaya girecek mi sorusu. Evet arkadaşlar, bu soru biraz muamma fakat sızıntı haberlerde var bir şeyler, bir şeyler dönüyor. Buna net bir şey diyemem. Net bir şey olmadan net bir şey denmez arkadaşlar. Onun için diyemem. Fakat gelişmeleri öğrendikçe, sızıntı bilgileri aldıkça sizleri habersiz bırakmayacağım dostlarım. Son durum bunlar. Twitter'dan da anlık olarak eğer Twitter'da takip ediyorsanız bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü mesela Çin piyasaya girdi haberini önceden aldım vesaire ya da bir şeyi önceden aldım haberini. Şimdi buradan hemen yayına elbette buradan da bildireceğim. Fakat diyelim ki buraya geçiyorsun kamera karşısına 10'da 15 dakika yarım saat sürüyor vesaire ama Twitter'da saniyesi saniyesine bilgiyi verebiliyorsun. O yüzden Twitter'dan da aramak istediğiniz Doğu Tibet yazarak ulaşabilirsiniz, bana takip edebilirsiniz, bilgilere erişebilirsiniz dostlarım. Yine kişisel kanalımda da dediğim gibi altın vesaire gümüş gibi kripto, sadece kripto harici ekonomik sistem ve dünyayı da konuşacağız. Gündemi de konuşuyoruz orada. Yeni yeni ağırlık veriyorum oraya da. Bunda bilginiz olsun arkadaşlar. Son durum bu dostlarım. Sorularınız varsa yine yorumlardan alırım. Hepiniz çok seviyorsunuz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın dostlar.